Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımıza etkilerini ele aldığımız Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. Her cuma saat 15.30'da TRT İstanbul Radyo stüdyolarından kulaklarınıza misafir olmaya devam ediyoruz her hafta olduğu gibi. Bu hafta verilerimizin gizliliği ve mahremiyeti açısından önemli bir çözüm yolu olarak görülen veri anonimleştirmeyi, tekniklerini ve faydalarını konuşmak istedik. Çok değerli bir konumuz olacak. Telefonla canlı yayınımıza bağlanacak Adana Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali İnan hocamız bizimle beraber olacak. Ama öncesinde her hafta olduğu gibi Dijital Türkiye ekibinden Ayşe Torun'a bağlanacağız ve Türkiye Gov.tr'den bir özelliği, hayatımızı kolaylaştıran bir servis hizmeti kendisinden dinleyeceğiz. Ayşe Hanım telefon attığımızda. Ayşe Hanım,
Bilal Bey, iyi yayınlar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkürler.
Bu hafta hangi servisi, yeni bir özelliği, hizmeti bize anlatacaksınız?
Bilal Bey, bu hafta size malum iklim değişiklikleri, dünyamızda ve ülkemizde yaşanan birçok iklimsel sıkıntılar, sorunlar, bizi korkutan şeylerle ilgili yapılan bir çalışmadan bahsedeceğim. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile yapılmış bir çalışmayla E-Devlet Kapısı'nda yayına sunduğumuz bir hizmet var. Bu hizmet biliyorsunuz sosyal medya ya da buna benzer platformlar üzerinden insanlar havayı, hava kalitesini, işte iklimle ilgili özellikleri inceliyorlar. Ama artık E-Devlet Kapısı'nda da bu hizmet var. Konum bazlı olarak harita üzerinden seçilerek anlık güncellenen hava kalitesi verisi sunulmakta artık E-Devlet Kapısı'nda. Bu hizmet aracılığıyla oturduğunuz bölgedeki karbondioksit, karbon monoksit ya da buna benzer tehlikeli tüm verileri artık E-Devlet Kapısı'ndan sorgulayabiliyorsunuz.
Harika, anlık olarak hem de lokasyon bazlı olması muhteşem olmuş.
Aynen öyle. Evet.
Türkiye Gov.tr üzerinden bunu verebiliyoruz. Artık şifrelerimize girip kontrol edebiliyoruz. Emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkürler. Türkiye Gov.tr'den bir özelliği Dijital Türkiye ekibinden Ayşe Torun'dan dinledik. Yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali İnan hocamız konuğumuz olacak. Hocam,
Merhabalar Bilal Bey.
hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Adana'da durumlar nasıl? Sağlığınız, keyfiniz iyi mi?
Teşekkür ediyorum. Alıştığımızdan biraz soğuk ama tabii diğer Türkiye illerine göre gene oldukça Konforlu bir hava sıcaklığı var. Tabii.
Kolay gelsin diyoruz. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Adana'yı da etkiledi anladığım kadarıyla hava şartları. Bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız. Veri anonimleştirmesini konuşacağız. Verilerimizin gizliliği ve mahremiyeti açısından önemli bir çözüm yolu olarak gözüküyor bu veri anonimleştirme. İlk önce nedir, nasıl tanımlayabiliriz? Böyle bir çerçeveyle başlayalım mı?
Tabii ki. Veri anonimleştirme şöyle bir problem. Kişisel bağı olan veri var elimizde. Bu veriyi üçüncü partilerle, üçüncü şahıslarla paylaşmamız gerektiği durumlarda veriyle kişi arasındaki bağı kopartmaya çalışıyoruz. Verinin sahipliğini ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Bu sürece de veri anonimleştirme adını veriyoruz.
Böyle tanımlayabiliriz. Peki hangi veriler anonimleştirilebilir?
Evet.
Kişisel veriler mi sadece?
Kişisel gizlilik unsuru olması önemli bizim için. Yani bir kişiyle ilişkilendirilebiliyor olması lazım veya bir kurumla, tüzel bir kişilik de olabilir bu. Amaç bu bağı kopartmak olduğu için bu özelliğe sahip veriler olması lazım ama türüyle ilgili herhangi bir kısıt yok. Mesela fotoğrafları anonimleştirmede tanımlı, sesleri anonimleştirmede tanımlı veya ham veriyi anonimleştirmede tanımlı problem.
Peki bu şey aslında biraz bahsettiniz ama buna neden ihtiyaç var veri anonimleştirmeye? Bizim kişisel günlük hayatımızda veya alanlardaki çalışmalarımızda kamu özel fark etmez.
Tabii ki bu problem şu aşamada ortaya çıkıyor. Şimdi bireyler olarak, şahıslar olarak dijital hizmetlerden faydalandığımızda aldığımız hizmetleri temin eden kurum kuruluşlarda, bu hizmet sağlayıcılarda bize ait kayıtlar oluşuyor. Ve bu kayıtlar eğer hizmet sağlayıcıyı terk etmesi gerekirse bu kayıtların bizle ilgili kişisel gizlilik unsuru olan bilgilerin ortaya çıkmaması için bu anonimleştirme sürecini yapmamız gerekiyor. Temel olarak ihtiyaç duyduğumuz işlem bu işlem. Yani kişilerin zarar görmemesi, verilerini paylaşmaktan zarar görmemesini temin etmek.
İster istemez isteyerek yani veya istemeyerek birçok kurum verilerimizi topluyor. Bu verilerin de bizim aramızdaki bağı koparmak için veri anonimleştirmeye ihtiyaç olduğunu söylemiş oldunuz. Peki bu işte veri saklama, gizleme, maskeleme gibi konulardan farklı bir şey mi? Tekniklerden farklı bir şey mi? Modellerden?
Evet, biraz ayrışıyor. Şöyle anlatmaya çalışayım. Maskeleme dediğimiz süreçte şöyle bir yol izleniyor. Bana ait veri, Ali İnan'dan bahsediyor olalım. Bana ait veri paylaşılırken beni tanımlayan niteliklerin yerine mesela TC kimlik numarası, telefon numarası, e-posta adresi gibi sadece bana ait olabilecek verilerin yerine, niteliklerin yerine başka nitelikler konuyor. Yani böyle rastgele görünen farklı tanımlayıcılar. Maskeleme bu. Yüzümün önüne bir maske konulmuş gibi canlandırabilirsiniz aklınızda.
Veri gizleme, saklama, o veriyi paylaşmama veya daha farklı formatlarda paylaşma gibi bir süreç. Ama anonimleştirmede verinin doğruluğuna dokunmaksızın sadece kişiyle olan bağını kopartarak veriyi paylaşıyoruz. Bu şunu temin ediyor. Anonimleştirilerek paylaşılan veriyi alan üçüncü şahıslar, analistler diyelim biz onlara. Analistler veri üzerinde makine öğrenmesi yöntemlerini uygulayabiliyorlar, temel analizleri yapabiliyorlar ve buradan faydalı modeller üretebiliyorlar.
Hı hı hı. Ya, veri anonimleştirilmiş veri o zaman anonimleştirilmiş veri birileri için bir faydaya dönüşüyor. Doğru mu anlıyorum?
Mutlaka. Genelde burada amacımız da kamusal faydadır. Örneğin birkaç örnek üzerinden tartışalım.
Lütfen.
Hastanelerde biriken sağlık verisi. Şimdi sağlık verisi oldukça kritik öneme haiz. Çünkü benim sağlığımın yerinde olmadığını bilirse, örnek veriyorum, İşverenim iş akdini sonlandırır, banka kredi vermeyebilir vesaire gibi sağlık verisiyle ilişkili benim zarar görebileceğim durumların oluşması ihtimali çok kuvvetli.
Hı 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 hı.
Bu veri dolayısıyla anonimleştirilmeden hastaneyi terk edemez. Hastane içerisinde bulunduğu sürece ise kamuoyu tarafından analiz edilemez ve bunun içerisindeki veri, bilgi, kıymetli bilgi ortaya çıkartılamaz çünkü erişim yok. Sadece hizmet sağlayıcının erişebileceği bir formatta analize açık değil. Dolayısıyla içindeki kıymetli bilgiye erişmemiz mümkün değil. Bu da bir zarar aslında bizim için. Çünkü verinin içerisindeki, ham verinin içerisindeki esas kıymet bu bilgi.
Hı hı hı. Evet, acaba telefon attığımızda bir problem var mı diye de yönetmenimle de göz göze geliyoruz. Tekrar aramaya gerek olur mu acaba diye.
Şu an nasıl?
Kapatıp tekrar aramak iyi olur mu? Daha sağlıklı bir iletişim için. Söyledikleriniz de çok kıymetli. İsterseniz tekrar aramama müsaade ederseniz yönetmenim sizi tekrar arasın. Ve bu sağlıklı bir iletişim kuralım. Çünkü çok kıymetli şeyler söylüyorsunuz. Hemen arıyor yönetmenim sizi.
Tamam.
Ali Hocam. Evet, tekrar etmekte fayda var Ali Hocam'ın söylediklerini. Veri anonimleştirmeyi konuşuyoruz. Bireyle, kişiyle, kişisel veriyle veya stratejik veriyle onu tanımlayan şeyin bağını koparma anlamına geliyor. Veri saklama, gizleme ve maskelemeden farklarını da aslında güzelce söylemiş oldu. Veri anonimleştirmeye tabi tutulan kişisel veriler daha sonra analizler için veya kamunun faydası için kullanılabiliyor. Bunun için çok gerekli. Dolayısıyla bu anlamda bizim için çok kıymetli olmuş oluyor. Adana Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali İnan hocamızla beraberiz. Kendisiyle veri anonimleştirmenin faydalarını konuşmaya çalışıyoruz. Tekniklerini konuşmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu anlamda hem biraz sonra bağlantımızla beraber bu işin nasıl olduğunu, kurallarını, tekniklerini de kendisine sormaya çalışacağız. Özellikle anonimleştirilmiş verinin açık veri olup olmadığını kendisiyle konuşacağız. Bu çok kıymetli olacaktır. Daha öncesinde de Türkiye Gov.tr'den bir hizmeti Ayşe Torun'dan kendisinden dinledik ve özellikle hava kalitesi ve kirliliği ile ilgili bilgilerin E-Devlet'te sunulduğunu bu hafta itibariyle kendilerinde öğrenmiş olduk. Türkiye Gov.tr üzerinden bulunduğumuz lokasyona bağlı olarak anlık hem de anlık olarak bulunduğumuz şehirdeki, ildeki, ilçedeki, kasabadaki, şehirdeki yerin hava kalitesini görebiliyoruz. Türkiye Gov.tr üzerinde bu hafta sunulmuş bir özellik. O yüzden çok önemli. Yönetmenimle göz göze geldik. Sayın Ali Hocam.
Buradayım Bilal Bey.
Daha güzel olduğunu tahmin ediyorum.
Umarım tekrar bir problem yaşamayız.
Bağlantımızın çok önemli. Çünkü sözün itibarı için bu teknik aksaklıklara bazen kurban gitmemek lazım. Tekrar aradık. Tekrar hoş geldiniz. Şeyi soracaktım hocam. Bu anonimleştirilmiş veri dolayısıyla bir süre sonra açık veri haline mi gelmiş oluyor? Öyle diyebilir miyiz?
Tabii ki bunda herhangi bir risk kalmadığını varsayıyoruz. Eğer veri anonimleştirildiyse başarılı bir şekilde açık veri haline getirilmesinde de bir risk unsuru artık kalmadığını düşünüyoruz. Çünkü bireylere erişerek zarar verilmesi potansiyeli ortadan kalkmış oluyor. Her türlü analiz için açık bir şekilde herkesle, kamuoyuyla paylaşılabilir anonim veri.
Evet. Aslında hem tanımını yapmış olduk hem neden ihtiyaç olduğu ve diğer farklarını da gördük. Biraz çalışma modelini ve taktiklerini, bu konuda tekniklerini öğrenebilir miyiz? Nasıl yapılıyor bu işlem?
Tabii ki. Şimdi bu bir uzman gözüyle inceleme gerektiriyor çoğu zaman. Henüz bu süreci otomatikleştirme imkanımız olmadı. Önce veri içerisinde tanımlayıcı olan nitelikleri veri setinden olduğu gibi çıkartıyoruz. Az önce bir örneğini vermiştim. İsim, soyisim, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, e-posta adresi, telefon numarası gibi nitelikler olduğu gibi siliniyor veriden. Bunlar yeterli olmuyor ne yazık ki. Çünkü bazı yarı tanımlayıcı dediğimiz niteliklerle hala kişilere erişmek mümkün olabiliyor. Bunu biraz örnekle açmak isterim.
Lütfen.
Örneğin oturduğum il, Adana'da oturan pek çok insan var. Cinsiyetim, erkeğim, cinsiyet, aynı erkek cinsiyetinden birçok insan var. Posta alan kodu, aynı posta alan kodunda yaşayan birçok insan var ve doğum tarihi. Aynı gün doğan da pek çok insan var. Bu niteliklerden hiçbiri kendi başına kaydın bana ait olduğunu göstermez. Sadece doğum tarihine bakarak kaydın benim olduğunu söyleyemem. Aynı şekilde cinsiyet veya posta alan koduyla. Ama üçü bir araya gelirse Belirtmiş olduğum posta alan kodunda belirtilen günde doğan erkek sayısı çoğu zaman benim kaydım örneği için 1 oluyor veya 1'e çok yakın bir değer oluyor. Bu sebeple bu niteliklere biz yarı tanımlayıcı diyoruz. Kendi başına kişiyi tanımlamaz ama birkaç tanesi bir araya gelirse kişinin kim olduğunu, kaydın sahibinin kim olduğunu gösterebilir. Genelde kullandığımız yöntemler bu yarı tanımlayıcı nitelikleri genelleştirmeye dönük. Mesela benim doğum tarihimi gün, ay, yıl olarak vermiyoruz verinin içerisinde. Anonimleştirirken sadece yıl olarak verebiliyoruz eğer yeterli. Örneğin cinsiyet bilgisini kapatabiliyoruz. Bu gibi yöntemlerimiz var. Genel olarak genelleştirme dediğimiz bir araç.
Peki bu hangi durumlarda şart ve zorunlu oluyor bu veri anonimleştirme?
Yasal tabanını biraz konuşmak lazım bu soruyu cevaplamak için. Az önce kurguyu şöyle anlatmıştık. Ben bir hizmet alıyorum bir kurumdan, hizmet sağlayıcıdan ve bu hizmeti ben alırken arkamda bir dijital iz bırakıyorum. Bir kayıt bırakıyorum. Bu kayıt hizmet sağlayıcının depolaması gereken bir şey. Bunu üçüncü şahıslarla paylaşması durumunda bu kaydın, verinin anonimleştirilmesi ihtiyacı ortaya çıkıyor. Buna veri imha etme sürecinde de başvurulabiliyor. Her iki durumda da veri artık kişisel gizlilik unsuru kalmamış bir veri olarak görülüyor anonimleştirme sürecinin sonunda.
Dolayısıyla bir hukuki altyapısı da mevcut o zaman veri anonimleştirmenin.
Tabii ki dayanağını şöyle konuşabiliriz. Temel dayanağı insan hakları evrensel beyannamesi. Kişinin hayatını özgürce yaşaması. Bunun özelinde çeşitli ülkelerde farklı yasalarla detaylandırılmış durumda bu. Türkiye'de Kişisel Verileri Koruma Kanunu, KVKK şeklinde biliniyor ilgili kanun. Görece yeni bir kanunumuz. Avrupa Birliği'nde genel veri koruma yasası var. Ama ülkelerin yaklaşımları da biraz farklı. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde sektör bazlı yasalarla koruma sağlanıyor.
Hı hı.
Buradaki ayrışmada mesela sağlık sektörü için farklı yasalar var. Eğitim sektörü için farklı yasalar var. Dolayısıyla biraz daha detaylı bir gereksinim listesi sunulabiliyor yasada.
Bizim ülkemizde KVKK içinde veri anonimleştirme bir standart olarak hukuki altyapısı hazırlanmış olarak var dolayısıyla öyle anlıyorum.
Evet. Evet. Orada teknik olarak da detayları sunuluyor. Veri imha aşaması içerisinde geçen bir süreç. Belirli tanımları sağlayacak şekilde verinin anonimleştirilerek üçüncü şahıslarla paylaşılabileceği veya anonimleştirilmiş verinin imha edilmiş sayılacağı yönünde ifadeler mevcut.
Hı hı, önemli bu. Kamu özel o zaman hangi alandan olursa olsun tüm kurumlar bunu yapmakla mükellef, öyle diyebilir miyiz?
Eğer hizmet tanımının dışında bir veri paylaşma süreci varsa evet, bu yasal olarak zorunluluk.
Tabii kamunun bunu daha çok kullandığını görüyoruz anonimleştirme süreçlerini. Çünkü genelde anonimleştirilen veri üçüncü şahıslarla paylaşılıyor ve kamu faydası için analiz edilmek üzere paylaşılıyor. Dolayısıyla kamu faydasını gözeten de daha çok kamu kurumları olduğu için onlar anonimleştirme süreçlerine daha fazla öncelik veriyorlar. Özel sektörün bir de şöyle bir problemi var Bilal Bey, ondan bahsetmek gerekli belki. Özel sektörün kendi verisini paylaşması halinde iş zekasıyla ilgili bazı ticari sırlarını da paylaşıyor olması ihtimali var. O bambaşka bir boyutu sürecin. Dolayısıyla onlar her zaman veri paylaşma tarafında özel sektördeki kurum kuruluşlar çok hevesli olmayabiliyorlar.
Hı hı. Peki bunun bir yaptırımı var mı? Hani veya kontrol mekanizması var mı? Kurum KVKK tarafından hem kamu hem özel yapmayanlar şu cezayı alır veya yapıp yapmadıklarını kontrol etme mekanizması veya sadece şikayet bazlı mı? Nasıl ilerliyor süreç?
Bildiğim kadarıyla şikayet bazlı ilerliyor veya bunun ortaya çıkartılması halinde oldukça büyük boyutlu cezalara gidebiliyor süreç. Ve zannediyorum ihlallerin sayısı arttıkça da ceza oranları yükselerek uygulanıyor. Oldukça caydırıcı olduğunu söyleyebilirim.
Söyleyebiliriz. Ama anladığım kadarıyla sadece Türkiye'de değil tüm dünyada da bunu kontrol etmek kolay bir şey de değil herhalde böyle bir mekanizmayı.
Tabii ki
X kurumunun topladığı verilerin anonimleştirilip anonimleştirilmediğini nasıl kontrol edebiliriz acaba? Böyle bir gelişme veya dünyada böyle bir örnek var mı?
şöyle ele almaya çalışalım. Bana bir veri seti verildiğinde bu veri setinin belirli bir anonimlik tanımını sağlayıp sağlamadığını söylemek çok kolay. Ama üçüncü şahıslarla paylaşılan verinin hangi veri seti olduğunu söylemek çok zor.
Hı hı.
Yani açığa çıkan, sızan veriyi tespit etmek çok kolay değil. Burası problem. Yani hangi bilgi dışarıya çıktı, kurumu terk etti, onu tespit etmek problemli. Buradan bakınca da aslında şunu ifade etmekte fayda var. Problem kendi başına veri anonimleştirme ile ilgili bir problem değil, bir güvenlik unsuru da var.
Tabii.
Sızıntıları da engellemek gerekiyor. Yani hackerlar diye bahsediyoruz. Kurumda var olan veriye kimin hangi şartlar altında eriştiğini de güvenlik politikalarıyla kontrol etmek gerekiyor.
Evet. Bir kişisel güvenlik, kişisel mahremiyet tarafı var, güvenlik tarafı var. Belki veri temelli iş modeli veri olan mesela Google gibi şirketlerin içerideki veriyi ne kadar anonimleştirip anonimleştirmediği üzerine de biraz konuşmak lazım. Galiba Google'ın böyle bir yönergesi var. Web sitesinde buna rastlamıştım bir dönem ama bilmiyorum ne kadar yapıp yapmadığını bilmiyoruz.
Doğru.
Sizin bilginiz var mı?
Burada kurumsal olarak alınan önlemler genelde şunlar. Türkiye'deki büyük şirketler de bunları uyguluyorlar benim bilgim dahilinde.
Hangi veriye kimin, hangi amaçla eriştiği kayıt altına alınıyor. Bu şirket çalışanları için bir yöntem. Eğer yetkilendirme yapılmamışsa önden, bu yetkilendirme siz erişimler kayıt altında analizler sonucu ortaya çıkartılıyor ve ilgili çalışan cezai müeyyidelere tabi tutuluyor.
Hı hı hı.
Yani bu veri tabanına erişim kontrol altında ve oradan takip edilebiliyor. Hangi amaçla veriye erişildi.
Hı hı.
Ve orada da maskeleme kullanılıyor aslında. Kurum çalışanları herhangi bir veriyi incelemek isterlerse verinin ham halini görmüyorlar, maskelenmiş bir halini görüyorlar. Örneğin telefon numaralarının işte belirli haneleri yıldızlanmış, belirli haneleri açık. Bankalarda mesela bunun örneğini görürüz.
Görürüz, biz de görüyoruz, evet.
Evet, anne kızlık soyadının 3. ve 5. harfleri şeklinde sorar. Çünkü operatörün gördüğü sadece bu karakterlerdir. Tamamını görmez. Bu da bir koruma yöntemi.
Bu bir maskeleme yöntemi ama değil mi?
Tamamını.
Maskeleme yöntemi, anonimleştirme değil.
Doğru.
Anonimleştirme bağı koparmak anlamına geliyor.
Doğru.
Bu çok önemli bir bilgiydi bizim için.
Ayrım. Evet.
Peki bu aynı zamanda bir iş kolu gibi görünüyor. Türkiye'de mesela veya dünyada yeterli bu işi yapabilen uzman var mı? Nasıl yetişiyor? Yeni bir iş modeli olabilir mi geleceğe dair bizi dinleyen gençler açısından?
Olması mümkün. Çünkü çağımızın en bilinen gerçeklerinden bir tanesi verinin ne kadar kıymetli olduğu. Mesela az önce Google'dan bahsettik. Şirketin temel değeri depoladığı, sahip olduğu veri aslında. Dolayısıyla hani bu kamu içerisinde veya özel sektör içerisinde var olan verinin analiz edilip bilgiye dönüştürülebilmesi için veri anonimleştirme bir ön adım ve bir gereksinim. Dolayısıyla bu ihtiyacın giderek artacağı bir alan diye düşünüyorum ben. Bu alanda uzmanlaşmak isteyenlerin de yapması gereken şey bilgisayar mühendisliği veya ilgili alanlarda. Bunun bir de hukuki boyutu var tabii. Hukuk altında da çalışılabilir. Lisansüstü eğitimlere başvurarak bu konuda uzmanlaşmaya çalışmak. Ben önemli bir alan olduğunu ve öneminin giderek artacağını düşünüyorum.
Öyle görünüyor. Peki bunun eğitimi var mı mesela Türkiye'de üniversitelerimizde veya herhangi bir akademide?
Yani üniversitelerimizde eğitimleri var. Lisans sertifika programı seviyesinde bir şey olduğunu bilmiyorum, olmadığını biliyorum daha doğrusu. Ama üniversitelerimizde, enstitüler içerisinde bu alanda çalışan uzman hocalarımız var. Onlarla birlikte çalışabilirler, ilgilenen şahıslar. Şu an en temel, en geçerli yöntem budur.
Buradan duyurmuş olalım. Aslında geleceğin meslekleri konusu üzerine herkes bugünlerde konuşuyor ve günümüzün yeteneklerinin, becerilerinin ileride çok işe yaramayacağı üzerine de birçok görüş var. İşte yepyeni bir beceri ve iş kolu burada uzmanlaşmanın çok güzel fırsatlar çıkarabileceği görünüyor.
Evet.
Son 2 dakikada şunu soracağım. Belki bir ileriye doğru projeksiyon, bir tartışmaya da açık bir konu. Bu veri temelli skandallar işte son 2-3 sene belki 5 senedir önümüze geliyor. Cambridge Analytica'dan tutun başka skandallara kadar.
Evet.
Bu veri anonimleştirilmenin bir standart olarak tüm şirketler tarafından uygulanması bu tip skandalların olsa bile önüne geçer mi? Bir çözüm yolu mu bu anlamda?
Yani bunu biraz vaka bazında incelemek lazım belki. Yani çok genel ifadelerde bulunmaktan kaçınmak isterim burada. Siz dile getirdiğiniz için Cambridge Analytica'yı konuşalım. Oradaki durum şu: bireyler bir sosyal medya uygulamasına, sosyal medya ağı içerisindeki verisine erişme izni veriyor. Bu tamamen şahsın kendi inisiyatifinde olan bir şey ve bu izin verildikten sonra erişmek kanun dışı değil.
Hmm.
Ama buradan elde edilen verinin üçüncü şahıslarla paylaşılması kanun dışı. O aşama, veri anonimleştirmenin dahil olduğu aşama, verinin Cambridge Analytica şirketinden çıkışına müdahale etmek lazım. Yani oradaki problemin özü bu sızıntı.
Hı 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 hı.
Vaka bazında incelemek faydalı olacaktır ama bir, bireylerin bu konuda bilinçlendirilmesi. Yani anonimliğe niye biz saygı göstermeliyiz? Kendi önlemlerimizi nasıl alırız? Niye almalıyız? Tehditler nelerdir? Bir şirketin anonimliğe saygı duyduğunu, önem verdiğini nasıl bilebiliriz?
Gibi.
Bu konuda insanları bilinçlendirmek, bireyleri bilinçlendirmek bence en önemli.
En önemlisi. Toplumsal baskıyı oluşturmak bu anlamda görünüyor. Hocam çok teşekkür ederiz. Vaktimizin sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun sizler.
Ama kapsamı oturtmuş olduk beraber. Kıymetli bilgileriniz için şeref verdiniz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. İyi günler.
Evet, Adana Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali İnan hocamızla veri anonimleştirmesini konuştuk. Çok dikey, güzel bir konuydu. Yeni bir beceri ve yeni bir fırsat olarak da iş modeli olarak gözüküyor ama toplumsal baskıyla hayatımızdaki sorunlarından bir tanesini ortadan kaldırılabilecek bir çözüm gibi. Haftaya yeni bir konu ve konukla beraber olacağız. Şimdiden iyi hafta sonları. Hoşçakalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de sona erdi.